Kesin Akbaş, Eda Nur Erdem. on yedi numaralı board, yazıcı Seda Uzunca. Burcu Ağırman, Aylin Alemdar. on altı numaralı board, yazıcı Dilara Kayıkçı. Ayşe Kürdük, Ezgi Ayan, on beş numaralı board, yazıcı Aslıhan Eygün. Aybüke Nisa Parlak, İlknur Mahmutoğlu, on dört numaralı board, yazıcı Emine Dursun. Reyhan Gökçe, Merve Doğan, on üç numaralı board, yazıcı Eda Nur, Eda Erdem Kemaoğlu. on sekiz numaralı board, Yeşim Yılmaz, Yasemin Ayşe Akbaş, yazıcı Selen Boşdurmaz. Maçlarımızı üç alan kazanıyor. Bu atışıyla maça başlıyoruz. Bütün sporcu arkadaşlara hem başarılar dilerim. Yazıcılar da kalemlerini ve silgilerini buradan alsınlar. Erkeklerden bir numaralı board Ozan Gündoğdu, Mustafa Behlül, yazıcı Gürkan Baydar.